Bir videodan hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere köy binası 7'ye yapılmış troll bir Pekka saldırısını izleyeceğiz arkadaşlar. Bu saldırıda gerçekten acayip güleceksiniz. Benim 1,5 yıllık oyun hayatım boyunca gördüğüm en troll saldırı. 8 Pekka'yı köy binası 7'de öldürmeyi beceren adam. Öncelikle yıldırımları buraya atıyor. Burayı yıkmaya çalışıyor. Ondan sonra şuradan 8 Pekka'sını, kralını falan bırakıyor. Şuraya bir zehir atıyor arkadaşlar. Tabi havaya vuran birim olmadığı için Pekka'lar ejderin hasarı altında geberecek az sonra. Ve böylelikle adam buradan %40 gibi bir yüzdeyle ayrılacak. Yani arkadaşlar acayip şey. Saçma sapan troll bir saldırı. 8 Pekka'yı köyün etrafına bıraksa yine %50'yi alır. Ondan sonra işte bu saldırıyı gösterdim bugün arkadaşlar. Bundan sonra klan savaşları falan gelecek. Yeni yeni içerikler üreteceğiz. Bu aralar böyle arkadaşlar. Az video gelecek. Böyle kısa videolar gelecek. Uzun videolarda atacağız. Bu videodan bu kadar arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.